Yurdum. Sanmayın ki başka aşkla sarhoşum. Ben yurduma delice tutulmuşum. Aşkım için serseri bir kurşunum. Yurdum sana feda olsun bu canım. Deresinde su olup akan benim. Tarlasında başağını biçenim. Dağda çoban, sınırında Mehmet'im. Yurdum sana feda olsun bu canım. Temizlerim, çöpçüyüm sokağında. Süt sağarım, çiftçiyim ahırında. Öğrenciyim, bellerim okulunda. Yurdum sana feda olsun bu canım. Hukuk için mahkemede yargıcım. Denizinde balıkçıyım, dalgıcım. Hizmet eden herkes başımda tacım. Yurdum sana feda olsun bu canım. Yazarım, şairim, gazeteciyim. Kasabım, köşkerim, sanayiciyim. Alın terimle kazanan bir işçiyim. Yurdum sana feda olsun bu canım. Polisiyim huzur güvenlik için. Bekçisiyim gümrükteki geçişin. Ustasıyım bazen her türlü işin. Yurdum sana feda olsun bu canım. Fotoğrafçı, terzi ve sanatçıyım. Biraz aşçı, biraz da fırıncıyım. Yeri geldiğinde bir pazarcıyım. Yurdum sana feda olsun bu canım. Mühendisim, bahçıvanım, doktorum. Şoförüm, eczacıyım, garsonum. Zeki, çevik, ahlaklı sporcuyum. Yurdum sana feda olsun bu canım. Pilotum uçakları uçuran, postacıyım bekleneni taşıyan, hemşireyim sağlık için çalışan. Yurdum sana feda olsun bu canım. Öğretmenim, milletin vekiliyim. Bazen köylü, bazen de şehirliyim. Ne mutlu Türk'üm, Türkiye'deyim. Yurdum sana feda olsun bu canım.